Burası neresi?
Oha, bulutların üstü Lina.
Hayır burası. Ha.
Uçuyoruz şu anda.
Ama bulutları al, al, almaya, alamayız değil mi?
Alamayız tabii.
Uçak, uçak, uçak var değil mi? Oradan oraya da atlarız. Uçağa düşeriz. Değil mi? Bir de uçağa binemeyiz. Değil mi? Burada sanırız. Dedim. Buldum, saymazdım.
Geri geriye uçuyor gibi.
Buldum, buldum, saymazdım. Aa!
Eyvah. Ay. Gerçekten bu kadar hızlı gidebiliyor muydu ya bu? Ne oluyor oğlum? Ay inanmıyorum. Kalktı. Ay. Lina bak aşağı bak Lina. Uçuyoruz, gördün mü Lina?
Ne oldu Lina? Lina ne oldu?
Soğuk mu?
Abi dalsana.
Atmayın bana sakın su.
Hadi sen de gel.
Yok abi ben gelmem. <laughs>
İstiyorum, istiyorum.
Lina nasıl su?
Ben tutuyorum seni.
Lina. Lina. Lina.
Oy.
Lina buraya gelin.
Hadi geliyoruz.
Lina su nasıl anneciğim?
Sevdin mi?
Nasılsın?
Lina.
Saçlarını burada yıkadığı, işte veya burada bir e, zamanının geçtiği e, rivayetler arasında. Gireceğimiz Damlataş Mağarası astım hastalarına çok iyi gelen bir
Anne. Burası soğuk değil mi?
Soğuk.
mağara. E, doktor reçetesiyle sabah altı ile on arasında hastalara özel kapılar açılır ve
Peki anne. Peki bunu elleyebilir miyim?
Ha? Bu dönme dolap mı acaba?
Yok, böyle böyle istedi soyuyorsun. Onlar dönüyor, geri alıyorsun oradan.
Ha, valizleri koyuyorsun, onlar dönüyor, sonra biz alıyoruz orada.
Ya bu hepsini ben yiyeceğim.
Neden? Ben de yemek istiyorum ama.
Sana yok.
Neden bana vermiyorsun?
Bunlar benim.
Ama benim de canım...
Havuz bizim. <laughs> Emrah başladı yüzmeye. Sonra Sultan'ın hala giyinmemesi.
Bunun paleti çok nazik. Güzel tek.
Bu rengarenk Ferit. Gökkuşağı Ferit bu.
Evet, evet.
Yavaş baba.
Gerçekten çok güzel. Lina, değil mi?
Baba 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 buraya baksana.
Evet babacığım, çok güzelmiş.
Çok güzel. Geri dönelim.
Evet, şimdi Lina'nın kedisini almaya gidiyoruz.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Yaşasın, yaşasın. Babası kum almaya gitti kediye. Değil mi?
Mama kalıbı aldı, bir de bir de tuvalet aldı da şey, şey üstüne alacaklar, bir de şey tuvaleti kapağını alacaklar. Alacak bir de tüm alacaklar kediye. Ondan sonra yatak alacaklar. Ondan sonra işte bu kadar.
Yatak alacağız, kum alacağız. Ee, bir de tuvaletini yapması için böyle bir tane kap alacağız.
Taş. Ya ondan sonra koruyacak daha bir şey güzel olmak için değil mi?
Bir de kolye alacağız ama. Evet, daha güzel olması için bir de kolye alacağız.
Evet, ben, bence kedileri toramıyorum. Ben de kedi oyuncak alalım, oyuncak.
Ha, kediye oyuncak mı alalım?
Evet, oynasın diye.
He, anladım, tamam, onu da yaparız.
O top kop alalım, kop alalım.
E, bizim evde toplarımız var.
Hayır, çok alalım bak. Hayır, bir kop daha almayacağız. Şey, çünkü kop ben.
Küçük top alalım.
Evet bak, böyle sallıyor ya böyle. Böyle açıyoruz ya böyle. Ona, ondan alalım.
Hmm, tamam, öyle yaparız. Gideriz pet shop'a, bakarız. Baban şimdi öncelikle bir kumu alsın. Kediyi bir görelim. Sonrasında o dediklerini alırız, tamam mı?
Tamam kardeşim, adamın da abone unutmayın, like yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Şey.
Evet, prenses çıkıyor.
Prenses çıkıyor.
Evet.
Çıkmak istiyor. Lina kaç kenara, korkmasın.
Tamam.
Patileri küçücük.
Merhaba, hoş geldin bizim evimize. Merhabalar.
Seveceğim.
Buyurun.
Dur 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 korkutma şimdi, korkutma.
Dur dur, kendisi gelecek. Sen topu göster ona.
Kopu mu?
Evet. Bak sana top aldık. Ya Lina sana top aldı.
Atayım mı?
Hadi gel. Hadi gel.
Dönmüyor.
Öyle hızlı atma, korkmasın anneciğim.
Kopmaz mı?
Hı hı. <laughs>
Biraz de.
Dur o biraz alışsın yine çıkar zaten kendisi.
Evet.
Kedi.
Gel hadi gel. Gel bakayım bana.
Bye bye.
Bay bay. Yavaş, önüne bak, önüne bak, çarpma.
Önü bacağını çarp.
Evet, çarpma.
Bak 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 böyle bir alıyorsun. Bye bye.
Çarpma, dikkat et.
Bir şey olmaz şimdi.
Gel. Gel. Hadi.
Hadi Lina bas gaza.
Can. Ama anahtar yok. Ay açım kapanmış.
Hadi in.
Bas bas su.
Gaza basın.
Hayır. Çekme. Bak. Şey, bu kedi hasta. Kucağına almıyoruz ama biz seviyoruz sadece.
Evet.
Ellerini seviyoruz.
Evet, bilgilendirdiğin için teşekkür ederiz kızım. Evet, şu anda. Hadi. Lina çıksana. Lina çık. Lina çık. Niye gelmiyor Nuri?
Hmm.
Kaç Lina kaç. Lina ondan korkuyor, bırak oynatma onu. Sen içine gir otur anneciğim.
Oynatmıyorum.
Yeter dedi. Aha dur dur, pozisyon aldı. Ben çekemiyorum onun hızını ha.
Size bir şey soracağım.
Pati'ye bak.
Ben de oynayacağım.
Öyle çok atma bak, ortadan ikiye ayrıldı. <laughs> O Pati bunu sevdi.
Takılındı.
Pati bak. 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 Bak bununla oynuyor. Pis, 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 pis. Bunu bunu sevdi. Bak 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 bunu sevdi bak. <laughs> Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola.
Dur ben.
Pati, hadi herkese hoşça kal de.
Hadi.
Miau.
Hadi. Hadi.
Hoşça kalın.
Bir de oynamayı denelim. Hadi kırayım.
<laughs> Pati'yi oynatıyoruz şimdi. Gel. Pis, pis. Otur Lina, kaç oradan kaç. Bir dakika oynatayım onu, bak sen gör. Bak ne yapacağım ona bak şimdi. Bak şimdi bak bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Evet.
Gel bakalım gel pis pis, gel gel. Gel. Gel kızım gel. Hı, bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. <laughs> Gel bakalım buraya gel. Gel.
Hemen
Pati gelsene ya. Gel. Hı, hı. Gel bakalım. Pati'nin uykusu gelmiş biraz. Merhaba Pati. Merhaba. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz boyayalım.
Dur dur merak, öyle yapma. Şimdi gitmesin Lina. Öyle yaparsan gider.
Yine
Bak oynatacağım onu şimdi gel. Kaç kaç kaç. Kaç Lina.
bunu sevir misin?
Böyle oraları sevebilirsin. Pati. Pati kışım.
Kızım tatlı tatlı ne yapıyorsun ya?
Merhaba. Tamam sarılma. Sarılmak yok. Öyle sevebilirsin. Böyle bak. Hmm, hmm.
Bak böyle seviyor sen.
Tamam yüzünü kapatma.
Durama biz.
Evet göremez yoksa. Çok tatlı bu kızın ya. Çıngırdağı da çok tatlı, çok tatlı.
Bak arka.
Elleri de çok tatlı bu kışın.
Bak.
Dur sıkılıyor sıkılıyor dur.
Evet.
Sıkılıyor gidecek yoksa bak kaçıyor. Hı. Aa benim telefonumun şeyinle oynamak istiyor. Heh, dur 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 oynatalım onu. Heh, heh. Hadi bakalım hadi oyna bakalım. Seni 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 seni. Seni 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 seni. Bak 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 bak. Bak bak bak. Kızım. Pati. Gel bakalım. Oyna bakalım. Heh.
Bak bunu da bunu da oynasın.
Aa onun topu vardı. Onu bırak, onu yerine koy. Topunu getir. Hadi topunu çıkartalım. Evet, Lina kedisini aldı.
Benim top.
Şimdi vitaminini yediriyor. Hadi ver bakalım. Ver bakalım. İsmini ne koyduk kızım?
Geleceğim.
Hayır, patik koyduk ya.
Dur biraz daha olur mu?
Ne?
Ben.
Biraz daha mı vermek istiyorsun?
Evet.
Sen de yedin galiba bu vitaminden.
Yemedim ya. Dur ben sıkayım.
Heh, bu son.
Dur bir, bir tane daha sıkayım.
Hadi ver bakalım, ver. Patiye ver.
Sen bir tane.
Tamam yeter, çok sıkma. Yememesi gerekiyor çünkü çok. Heh.
Ay bir şey bu vitamini, tamini, tamini.
Bak istemiyor, gördün mü?
Tamini. Ya.
Aa Lina bak uçuyorsun bak. Gördün mü?
Amerika'dasın şu an.
Yuhuu!
Uçuyorsun.
Yuhuu!
Amerika.
Oley! Uçuyormuş Lina. Yuhuu! Eğlendin mi?
Ay, birazcık
Ağzında ne var senin böyle çikolatalar? Sen çikolata yemişsin sanki.
cüce yedim.
Yoksa patinin vitaminini mi yedin?
Kedi yemedim, yemedim ya.
E sen şimdi söyle bakayım ya, biz bu kedinin adını tam olarak ne koyacağız? Pati mi koyacağız? Şeker mi koyacağız? Yıldız mı koyacağız? Ne koyacağız?
Şeker, şeker.
Şeker?
Şeker evet şeker.
Ama şeker diye isim olmaz bence.
Ama bence bir şey olmaz ya.
Bence Pati koyalım.
Ben de
Pa- İlk Pati demiştin, daha güzeldi.
bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Anne bir bomba isti olsun.
Öyle de isim olmaz.
Şey bence limon olsun.
Melibon. Aa bunu sevdim, Melibon.
<laughs> İstediğinizi kapak işte kapak.
Işığı mı kapatayım? Bu kendi kendine açıldı sanki ya. Ben yapmadım öyle.
Ben bozdum abinin pizzasını.
Aman dayı sana kızmasın sonra.
Sak sak değil mi?
Evet, Lina alışverişini yaptı. Şimdi hamburger yiyor.
Ben ben
Hamburger çok seviyorsun değil mi?
yemek de bozulsun olsun.
Evet. Bebek masasına oturdu. Çünkü Lina daha bebek.
Ya yapıyorum.
Bence daha bebeksin. Hani ısır bakayım göreyim. Kocaman ısır ama. Aferin sana. Hani patatesini de ye.
Tutacağım.
Sıcak mı? He, biraz bekle o zaman soğusun. Afiyet olsun sana.